Arkadaşlar bugün Twister oynayacağız. Tabii tek başıma oynamayacağım. İşte arkadaşlarım olacak. İşte karşınızda onlardan bir tanesi.
Ayağım için.
Herhangi biriniz gelin lütfen. <laughs> Selin.
Merhaba.
O benim bir arkadaşım. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin Selin.
Başka bir tane olan bir arkadaşım. İrem.
Hoş geldin İrem.
Hoş buldum.
Bir tane daha var.
Ada.
Ada.
Hoş geldin Ada.
Hoş bulduk.
Şimdi o zaman hazırsanız oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar oyunumuzu kurduk. Şimdi annem çarkı çevirecek.
Evet, en önemli görev.
İlk önce ben, sonra Selin, sonra İrem, sonra Ada olsun bence.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Yani geliştirirsin.
Evet Işıl'cığım direkt Twister sol ayak bir metinle başladın.
İstediğini söylüyorsun.
Hemen sana şuradan bir sol ayak. Sol ayak yeşil. Sonra köpek gibi havla.
Kolay ya.
Sıradaki
Tamam, ben
sağ el mavi.
ayakla başladığım için mutluyum.
Sol el yeşil.
İrem. Ben gözükmüyorum.
Sağ ayak sarı.
Şu an senin için görünüyor. Resmen.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten amacım.
Ve sağ el sarı.
Ayakta devam.
Ve sağ ayak yeşil. Evet, o da çeviriyor.
Öyle ayağımın ucu değse de olur mu?
İrem sağ ayak havada.
<laughs>
İrem düştü.
Ben yavaş çeviriyorum. Bir şey söyleyeceğim.
İrem düştü. İrem
Ben yavaş
İrem eleniyor.
erken elendi. Üzgünüm.
Az. Ben büyük kaldım.
Hadi Ada çevir bakalım.
Anam az. Hayır hayır.
Sağ el mavi.
Sağ ayak yeşil.
Sağ ayak yeşil.
Ben daha.
Hadi bakalım. Evet. Devam İremcim. Sen çeviriyorsun artık.
Ben böyle rahat buldum kendime.
Ben çekiyorum kızları.
Selin ekstra rahat.
Sağ el kırmızı. Sonra Twister dairesine hafifçe vur.
Sadece ben biraz büyük oldum.
Saça değil.
Sağ ayak sarı.
Sağ ayak sarı.
Hadi bakalım Ada.
Tamam zaten sarı.
Sağ ayak zaten sarıda.
Evet yani bırakabilirim.
Tamam. Işıl sol el mavi. Tamam.
Çeken benim çek. Şu.
Ben yalnız iki ayak yeşil, bir el sarı, bir el mavi.
Güzel. Selin sağ ayak sarı.
Sağ ayak sarı.
Ada sol ayak yeşil.
Adacığım sol ayak yeşil.
Işıl sağ ayak yeşil.
Ayağım zaten.
Zaten yeşil de.
Selin sağ ayak mavi.
Şöyle bir sağ ayak.
Sağ ayak mavi.
Şöyle gelme eller.
<laughs> Selin ballısın.
Eller havaya gelmeyecek.
Ada sol el yeşil.
Ada birazcık.
Sol ayak kırmızı, sonra bir ayağının üzerinde zıpla. Tamam.
Ben
Selin sol ayak yeşil.
<laughs> Selin ballısın gerçekten.
Bacak açtı.
Ada sol el havada.
esnekliğimi geliştiriyorum işte.
Ada sol eli havaya.
Ben böyle koyacağım.
<laughs> Işıl çok güzelsin. Sağ el sarı mı?
Yeşil. Sağ el sarı, sonra başına 5 defa hafifçe vur.
Evet, sağ el sarı, sonra başını hafifçe vur. 5 defaydı, 3 oldu.
5, 6, 7.
Ben kuralları çevirdim. Yalnız bu şekilde durmak neden benim aklıma gelmedi?
Selin sol el kırmızı, sonra 10 saniye boyunca çığlık at.
Lütfen beni birazcık zorlar mısın?
Oo, hadi bakalım 10 saniye çığ. <laughs> Evet Ayşe.
Ada sağ el yeşil.
Sağ el iş. Sağ el. Karıştırdım, sol el yap.
Işıl sol el havada.
<laughs> Solu karıştı Işıl.
Evet.
Selin sağ ayak yeşil.
Hadi bakalım. <laughs>
Şu an çok rahatsın değil mi? Hayır.
Allah.
Ay.
Ada sol el kırmızı.
Değsem yeter.
Işıl sağ el mavi.
Oh, hele şükür birazcık şu el.
Ben bunu böyle çeksem mi acaba?
Selin sol el mavi.
Selin rahat mısın? Ben şu an gayet rahat.
Çok. Ben şu an pek rahat değilim.
Da sol el yeşil. Sonra da yanındaki arkadaşınla taş, kağıt, makas oyna. Hadi bakalım yanındakine.
Ben nasıl oynayayım?
Gel.
Ellerimi kaldırayım mı?
Evet kaldır. Taş. Taş, kağıt, makas. Sen gel. Bir dakika, bu mavideydi.
Elim burada mıydı?
Işıl sol el havada.
Sol el havada.
Aa, zaten havada. Artık bana bir şey gelir mi?
Selin sağ ayak kırmızı.
Ay.
Sağ ayak kırmızı. Harika, harika.
<laughs> Selin bayağı esnekti.
Ben
Dayanırım bence.
Adacığım sol ayak havaya.
Ada eğleniyor.
Işıl sağ el.
Yeşil, ay, sarı gelsin.
Sarı sonra sırtını kaşı.
<laughs> Sağ el sarı, sonra sırtını kaşı.
Selin.
Benim sağ elim öldü. Geber.
Ada sağ ayak.
Sağ ayağıma ne oldu?
Sağ ayak yeşil sonra köpek gibi havla.
Yeşil yok. Bu ona ya.
Işıl sol ayak mavi.
Sol ayak mavi.
Şöyle. Şu an daha rahatım. En azından bacağımı açmam gerekiyor.
Selin sol ayak sarı.
<laughs> Sol ayak.
Ada sol el havada.
<laughs> Ada cici olacağım bence. <laughs> Ada düştü.
<laughs> Ada devrildi. Ada elendi. Evet, Işıl'la Selin'in kapışması devam.
Kapışayım şarkı. Işıl sol el mavi.
Sol elim.
<laughs>
Şuradaki sarıda.
Sırdaki.
Evet.
Selin sol ayak sarı.
Bir dakika ben yavaş yap. Işıl sağ ayak kırmızı.
Sağ ayağım bu. Kırmızı.
Evet Işıl hadi. <laughs> Selin'in pozisyonu yine rahat.
Aa,
Selin sağ el havada.
çok rahat gerçekten ya. Şu an sağ elimin üzerinde duruyordum ben. <laughs> Neyse şu an şöyle yapabilirim. Işıl sol ayak mavi.
Sol ayağım bu. Mavi.
O sağ yan değil mi? <laughs> Işıl da elendi. Üzgünüm. Selin kazandı. O zaman Selin'e bir alkış. Hadi bakalım kızlar. <laughs> Şimdi şuraya hepiniz bir el sallayarak bitirelim. Hadi veda edelim.
Arkadaşlar ben kazandım ama canım senin için. <laughs> Kesinlikle ben kazandım. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Hadi adayla.
Hepiniz bay bay yapsanıza.
Bay bay.
<laughs>